Sen kendini cezalandıracaksın. Ya o? Cezasız mı kalacak sandın? Hadi yine beni suçla. Sabahtan akşama kadar beni suçla. Ne yapmamı bekliyordun? Göz mü yumsaydım? Sana saldırdı, farkında mısın? İyileşmesine göz mü yumsaydım? Ya sonra? İyileşip sağlıklı biri olup her şeyi hatırladığında ufak bir dayakla kurtulacağını mı sanıyorsun?
Bitmeyecek. Annem haklı. İkimizden biri ölene kadar bitmeyecek.
<laughs> Boş. Bomboş bak. Bak. Boş. Tamam.
Çok mu eğleniyorsun ruh hastası?
Cevap soruda gizli işte. Ruh hastası. Ruh hastasıyım ya ben.
Daha sert bir soru gelsin o zaman. Cevap nerede gizli bakalım? Annen neden haklı? İkinizden biri ölmeden çözülmeyecek şey ne? Ya.
Çekil şu kapıdan.
Kafana sıkıyordun, kafana. O silah boş olmasaydı beynin üstüme başıma yapışmıştı şimdi.
Tamam işte bir duş alırdın geçerdi. Çok fazla büyütme.
Boş yapma, cevap ver. İkinizden biri ölmeden çözülmeyecek olan şey ne?
Cemre, sen korkuların üstüne giderdin ya. Git bakalım. Ha, cehennemin dibine gidiyoruz galiba. Ha belli de uçmasak bari. Ya mümkünse bir altmış sene daha yaşamayı planlıyorum da. Ha tamam, tamam uçalım. Uçalım da konuş bari. En azından son nefesimde şu işin gizemini çözeyim. Ben anlamıyorum. Bir anne oğluna ya sen öleceksin ya da o nasıl der. Ya nasıl manyakça bir sebeple bunu der. Ve sen nasıl manyakça bir şekilde o silahı alıp... Yeter be, yeter. Nesin sen ne?
Ben bir canavarım. Kuzenini kendi elleriyle camdan aşağı atan bir canavarım ben. Duydun mu? Ee söyledim işte. Ne istiyorsan anlattım. Ne oldu? Sus pus oldu. Sana diyorum sana. Ben yaptım diyorum. Ben yaptım. Şu an onun böyle olmasının sebebi benim. Duydun mu? Duydun mu? Anneme...
Annene cadı dedi. Sen de onu camdan attın. Anladım, yüz kez söyledin.
İğrençsin sen. Gerçekten iğrençsin. Nasıl bir eğlence anlayışın var senin? Ya baban hikayeyi anlatmasa. Sekiz yaşındaymış daha. Yok o onu almış camdan atmış. Sekiz yaşındaymışsın be, sekiz. Annem çocuğu aldı camdan attı. Ben de gördüm. O günden sonra iflah olmadım. Pisliğin teki oldum desen inanırım. Ama sen sekiz yaşındaymışsın ve...
Ve? Ve bu beni masum bir melek mi yapar yani?
Hayır. Bu seni çocuk yapar.
Ben annemin çocuğuyum.
Ne bitmeyecek?
Ne bitmeyecek Şeniz? Bitmeyecek olan ne Şeniz? Oğluna ne söylediysen bana da söyleyeceksin. Söyleyeceksin.
Ee, bir şey söylemeyecek misin? Pencere.
Bitmeyecek olan ne Şeniz? Ne demek bu?
Hadi. Hadi söyle. Anladın sana ne dediğimi.
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ben Agah.
Yeter artık Agah Bey, görmüyor musunuz kadının halini?
Neyi bilmiyorsun? Sen söylemişsin. İkimizden biri ölünceye kadar bu mesele bitmeyecek demişsin. Bana bunun izahını yapacaksın Şeniz.
Agah Bey, oğlunuz geldi.
Hadi söyle. Söyle, senin söyleyeceğin hiçbir şey benim içimdekinden daha karanlık olmayacak.
Sen karanlık değilsin.
Dikkat et hemşire. Gözlerin karanlığa alışıyor olmasın?
Ne yapacaksın kendi oğluna, ne yapacaksın?
Cenk!
Cenk git buradan! Cenk! Kamera! Kamerayı unuttuk.
Ne yaptın sen?
Cenk!
Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Agah yapmayın! Yapmayın!
Karışma, karışma. Eline silah çekmek ne demek? Kendi kafana silah dayamak ne demek? Tetik çekmek ne demek ulan? Konuş! Annem haklı demek ne demek? Ha? Ne demek?
Oğlum iyi misin? İyi misin?
Söyle. Söyle neden haklıydı annen? Söyle! İkimizden biri ölmeden demek ne demek? Bunu bana açıkla.
Ne dediysem dedim, ona saldırdığı için dedim. Can havliyle, öfkeyle dedim. Gururu kırılmıştı, benim de kalbim kırılmıştı. Ben saçma sapan bir şey söyledim. Buralara geleceğini bilemedim. Agah beni dinle.
Çekil dedim. Oğlum konuşacak.
Dinle beni.
Söyle. Söyle ulan. Neden? Konuş.
Baba, anne. Agah. Agah. Sen kendi oğluna silah mı çekiyorsun?
Konuş dedim sana. Konuşacaksın. Konuş ulan! Konuş!
Sarhoştu. Sarhoştu Agah Bey. <laughs> Ne yaptığını bilmiyordu, şahidim. Ben şahidim Agah Bey. Ne yaptığını bilmiyordu. Aynı şu anda sizin öfkeden ne yaptığınızı bilmediğiniz gibi ne yaptığını bilmiyordu. Ne yaptıysa sarhoşluktan yaptı.
Senin gibi oğlum yok benim. Yok. Senin gibi oğlum yok benim. Cihangir. İçtin içtin. Annem öyle böyle dedi dedi. Sonra da eve gelip kuzeninin kafasına silah dayadın. Niye? Sana saldırdı diye öyle mi? O sana saldırırken niye ellerini tutmadın? Kılını bile kıpırdatmadın. Adamların ayırmasına müsaade etmedin. İçip içip kinlendin. Sarhoş sarhoş eve geldin ve kuzeninin kafasına silah dayadın. Bu mudur yani? Hepsi bu mu?
Agah. Kız da söyledi. Çocuk çok sarhoştu.
Ben oğlumla konuşuyorum Şeniz. Oğlumla. Bu kadar mı? Hepsi bu kadar mı? Söyle.
Baban hikayeyi anlatmasa. Sekiz yaşındaymış daha. Yok o onu almış camdan atmış. Sekiz yaşındaymışsın be, sekiz.
Ve bu beni masum bir melek mi yapar yani?
Hayır. Bu seni çocuk yapar.
Ben de anlattım. O çok güvendiğin hemşire de anlattı. Sen hala neyin peşindesin? Neyin sorgulaması bu? Ne haldeyiz görmüyor musun? Aptalca bir şey söyledim, nerelere gitti? Bilsem buralara geleceğini. Kendi oğluma böyle bir şey söyler miyim?
Gel hemşire hanım gel. Şimdi burada ne oldu ne bitti? Hepsini tek tek öğrenmek istiyorum. Konuş.
Ben o dayak yerken de oradaydım. Elini kaldırmadı. Gördüm. Gördünüz. Dayak yerken elini kaldırmayan adam aklı başında olsa silah çeker mi? Kendini vurmaya çalışır mı? Zil zurnaydı diyorum size. Ayakta zor duruyordu zaten. İçmiş içmiş. Kafasında da o annesinin abuk subuk sözleri. Almış o sözleri. Dolup dolup gelmiş. Ne yaptığını anlayınca ayıldık geri zekalı.
Ulan ben senin var ya.
Bence Agah Bey artık bağırıp çağırmayı bir kenara bırakıp oğlunuzu karşınıza alıp düşünün. O silah dolu olsaydı ne olurdu düşünün. İkiniz de, hatta üçünüz de artık sadece bunu düşünün. Sekiz yaşındaymışsın be, sekiz.
Ve bu beni masum bir melek mi yapar yani?
Hayır. Bu seni çocuk yapar.
Her şey bitti dedim. Babanı elinde o silahla görünce, bana o görüntüleri izletince her şey bitti, tamam. Buraya kadarmış. İyi, en azından dün geceki gibi susturmuyorsun. Hala inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yapabildin? Nasıl böyle bir aptallık yapabildin? Gördün değil mi? Yıllarca sana ne anlatmaya çalıştığımı gördün. Yaşadın. Dün yaşadıklarımız sadece fragmandı. Eğer gerçek ortaya çıkarsa yaşayacaklarımız, inan bana, dünden çok daha büyük olacak.
Cenk. Cenk dur bakalım, öyle sıkıldım gidiyorum yok. Bunu sormak bile tüylerimi diken diken ediyor ama sayende sormak zorundayım. Hemşireye bir şey anlattın mı? Hayır. Yapmadın. Ne kadar sarhoş olursan ol böyle bir aptallık yapmış olamazsın.
Ben annemin oğluyum. Ne kadar aptal olabilirim ki?
Cenk, bana doğru düzgün cevap ver. Kız gerçeği biliyor mu?
Bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Oldu mu?
Ne olursa olsun bu bizim için bir fırsat. Bizim için. Ailemiz için. İpleri yeniden elimize almamız için bir fırsat. Nedim'in ve babanın iplerini. Ne oldu? Oğlumu kurtardığım için kötü anne mi oldum yine?
Ben izin verdiğim için kurtardım.
İzin vermek mi? <laughs> Sanki başka bir seçeneğim varmış gibi.
Anne, sakın bana dün göz göze geldiğimizde her şeyi dökülmemden korkmadığını söyleme. Ben dün dökülmediysem seni ya da kendi kurtarmak için değil, babamla Damla'yı düşündüğüm için dökülmedim. Babam bir canavarın babası olmasın diye, Damla bir canavarın kardeşi olmasın diye dökülmedim. Ama sen anne, sen canavarın annesi olmayı seviyorsun değil mi?
Kes şunu artık.
Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ha? Ben senin küçük canavarın değil miyim? Kuzenini camdan aşağı atan küçük canavarın.
Şu anda ikimizin de babana konsantre olup...
Sen öğretmedin mi bana canavar olduğumu anne? Kimseye söyleme Cenk.
Kimseye söyleme Cenk.
Sakın bir canavar olduğunu kimseye söyleme.
Sakın kimseye canavar olduğunu söyleme.
Yoksa seni kimse sevmez.
Yoksa kimse sevmez seni.
Annesinin kötü bebeğini
Annesinin kötü bebeğini kimse sevmez.
hiç kimse sevmez.
Annen duyuyor musun? Kimse sevmez seni. Annenden başka kimse sevmez seni çünkü...
Çünkü canavarları kimse sevmez.
Canavarları kimse sevmez.
Kim olduğunu biliyorsun değil mi? Bir gecede kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Canavar oldun sen.
Bir canavarsın.
Canavarsın artık.
Annesinden başka hiç kimsenin sevmediği bir canavarsın sen.
Annesinden başka kimsenin sevmediği bir canavarsın.
Aynı masallardaki gibi.
Aynı masallardaki gibi.
Aynı masallardaki gibi o korkunç, o yapayalnız, o çirkin canavar gibi öğrensinler mi ne yaptığını? Ha? Canavar mı desinler sana? Masallardaki o kahramanların yaptığı gibi avlasınlar mı seni?
Korkma bebeğim. Korkma bir tanem. Canavar da olsan annen seni çok seviyor. Anne izin vermeyecek. Anne kimsenin seni avlamasına izin vermeyecek.
Ve anne izin vermedi. Küçük canavarını avlamalarına izin vermedi. Mendilim olsa verirdim ama yok maalesef.
Ben ne yaptıysam, ne yaptıysam senin annen olduğum için yaptım. Senin annen olduğum için yaptım. Oğlumuzu ve beni ne hale getirdiğini görüyor musun Agah?